Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımda artık yeni bir bölüm başlatıyorum ve burada yaşanmış gerçek hayat hikayelerini sizlerle birebir yaşamış olan kişilerin ağzından çekerek aktarmaya çalışacağım. Ama öncelikle size bir soru sormak istiyorum. Sizce hayatta yaşadığımız, başımıza gelen her olay tamamen tesadüf mü? Yoksa bunun arkasında bizim bilmediğimiz birçok sırlar mı gizli? İşte bu bölümde Sayın Nurşen Hanım'ın bizimle paylaşmış olduğu çok özel, mucizeler dolu hayat hikayesini sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle Nurşen Hanım, sizi tanıyarak başlayalım söyleşimize.
Merhabalar Asuman Hanım. İsmim Nurşen. 36 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. 12 yaşında bir oğlum, 7 ve 2 yaşlarında 2 kızım var. Aynı zamanda Açık Öğretim Fakültesi Dış Ticaret öğrencisiyim. Evet biliyorum, uzun süre ara verdim ama çocuklarıma örnek olabilmek adına tekrardan başladım üniversiteye. Çocuklarım yarın bir gün ama anne sen de okumadın diyemesin diye böyle bir karar aldım.
Çok güzel, çok güzel. Evet, şimdi gelelim esas konumuz olan mucizenizi bizlerle paylaşır mısınız?
Mucizem <laughs> şu an 2 yaşında.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Prematüre olarak dünyaya geldi kızım. Çok zorlu bir süreçti. İstanbul'da yaşıyorum normalde. Bir bayram ziyaretine kayınvalideme gittik. Kayınvalidem Balıkesir'de yaşıyor. Oraya gittiğimde rahatsızlandım. Maalesef hastaneye kaldırıldım. Ama hastanede yeterli donanım olmadığı için Balıkesir Şehir Hastanesi'ne sevk edildim. Ve orada doğumum gerçekleşti. Bebeğim prematüre olarak 28 haftalık dünyaya geldi.
Evet.
53 gün yoğun bakımda kaldı.
Çok zor bir süreçtir eminim.
Çok çok zor bir süreçti. Kimsesiz kaldım, <laughs> yalnız kaldım. Tamamen farklı bir şehir. Aslında yanında hiç kimse yok, çocukların yok. Çünkü çocuklarım okudukları için babalarıyla mecburen İstanbul'a dönmek zorunda kaldılar. Ben Balıkesir'deydim. Aslında 3 çocuğum vardı ama hiçbiri yanımda değildi.
Evet, bizler bazen planlamış olduğumuz şeyleri yaşayamadığımız zaman çok büyük zorluklar çekeriz. Çünkü plan yaptığımızda, işte eminim siz de planlarınız bu şekildeydi. İşte şu hastaneye giderim, şurada şu zaman doğum yapabilirim gibi düşünceleriniz vardı ama bir anda beklenmedik olaylarla karşılaşınca zorlanıyor insanlar. Bu da çok normal.
Şöyle söyleyeyim, diğer iki çocuğumu İstanbul'da doğumu gerçekleşti. Tabii üçüncü çocuğum için de düşüncem buydu. Fakat bir anda Balıkesir'de olunca aslında ne alaka dedim. Şöyle söyleyeyim, çünkü hiç düşüncemde yoktu. Sonu mucizeyle bitti, evet. Ama bu süreç çok zorlu bir süreçti. 2 yıl boyunca maalesef ben bunun sebebini bulamamıştım. Ta ki 2 yılın sonuna kadar.
Evet. Peki Balıkesir'de sanırım devlet hastanesine gittiniz siz, değil mi? Devlet hastanesine sizi sevk ettiler.
Evet.
Ama İstanbul'da olsaydınız özel bir hastanede doğum yapacaktınız herhalde, değil mi?
Hem özel hastanede doğum yapacaktım hem de maalesef yeni doğan çetesi skandalıyla adı anılmış olan Reyap ya da Kolan Hastanesi'nde doğumumu gerçekleştirecektim. Çünkü o çevreye yakın oturuyorum. Yakın oturduğum için doğum yapacağım yerler, doktorum, her şey oradaydı.
Evet. Şimdi biz bunu tabii yaşanmış, geçmiş bir olay olduğu için rahatlıkla konuşabiliyoruz. Yani bu doğum süreci neden Balıkesir'de gerçekleşti? Oradaki süreç nasıl ilerledi ve bu süreci yaşarken sizin duygularınız nasıldı? Ben esas bunları bilmek istiyorum.
Aslında içimde çok fırtınalar kopuyordu. Çok üzünlüydüm. Sürekli ağlıyordum. Benim için korkunç bir süreçti. Çünkü yalnızdım. Bir kere kendimi çaresiz hissediyordum. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bebeğim orada. Her gün bir haber alıyorum. Bir gün iyiye gittiği söyleniyor. Bir gün kötüye gittiği söyleniyor. Bu yüzden çok çaresizdim. En yoğun hissettiğim duygu çaresizlik oldu aslında.
Evet, aslında bizler beklenmedik durumlarla karşılaştığımızda kendimizi düğmeye basar gibi kapatırız bizler. Ne yapıyoruz? Bir boşluk içinde kalmış oluyoruz. Kendimizi tamamen akışa bıraktığımızda sorunlar daha kolay çözülüyor. Ama biz akışa karşı direnç gösterdiğimizde o sorunlar bizim için daha da büyümüş oluyor. İçinden çıkılmaz bir hale geliyor. Ve bu sefer çaresizlik duygusu bizi kapladığında bu gerçekten ileriki dönemlerde de bu duygudan arınmamızı biraz zorlaştırıyor.
O kadar güzel tarif ettiniz ki yaşadığım tam olarak buydu. Çaresizlik.
Evet. Peki hastaneden memnun muydunuz?
Bir kere çok şaşırdım. Neden şaşırdığımı sorarsanız, yani bir devlet hastanesinden böyle wow bir <laughs> performans inanın beklemiyordum. Yani kah personeli güvenliğinden tut, temizlik ekibi, doktorları, asistanları, hemşireleri, yani olağanüstü yardımcı oldular. Hiç bunu beklemiyordum ben.
İşte o zaman dedim ki iyi ki burası olmuş. Belki ben özel hastanede doğum yapacaktım İstanbul'da, evet. Emin olun aynı ilgiyi gördüm, aldım ve bunu sonuna kadar hissettim. Bana orada bütün duygularıma tercüman olmaya çalıştılar ve ellerinden geldikçe de bunu yaptılar. Yani evet, yaptılar. Hep yanımda oldular. Öyle söyleyebilirim size.
Peki çocuğunuz doğduktan sonra prematüre bir bebek oldu. Orada tabii ki ilk müdahaleler yapıldı, ilgilenildi. Fakat sonrasında siz çocuğunuzu alıp tekrar İstanbul'a sevk etmeyi düşünmediniz mi?
Düşündüm. Yani şöyle söyleyeyim. Aslında ben hep İstanbul'a gelmek istiyordum. Çünkü bir yarım orada. Yani 2 tane daha çocuğum var ve o çocuklarım orada.
Evet, çok zor tabii.
Yani bir an önce kavuşmak istiyorum. Bebeğim de maalesef ya ben öyle hissediyordum ya da oradaki en ağır bebek benim bebeğimdi. Çünkü yutma refleksi yoktu, ciğeri kanıyordu, yani sürekli sorunlar yaşıyordu. Doktordan bunu talep ettim ve inanın yani doktorumdan o kadar memnunum ki inanılmaz sevgi dolu biriydi. Alıp karşısında beni güzel güzel anlattı. Yani eğer sevk şimdi gerçekleşirse prematüre bebeklerde beyinde hasar kalabiliyormuş ambulansla sevk edilse bile. Yani dilersen hemen gönderebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Durumunu anlıyorum. Çocuklarını çok özledin. Sevk edebilirim ama ben önermiyorum. Hani biraz daha dişini sıkıp burada kalırsan deyince tabii ki en başta sağlık geliyor. Yani yeter ki mucizem bir an önce kucağıma alayım. Tek derdim oydu. O yüzden vazgeçtim ama doktorum onaylamadı. Öyle söyleyebilirim.
Evet, bazen işte sabır, sebat etmek ne kadar önemli olduğunu yaşadığımız süreç içinde sonuçta anlayabiliyoruz. Aradan 3 gün geçebilir, 30 gün geçebilir ama biz sonunda mutlaka bunun nedenini anlıyoruz. Sadece biraz farkındalık ve sabır göstermemiz gerekiyor, değil mi? Siz de tamamen bunu yaşamışsınız. İyi ki de doktorunuzu dinlemişsiniz diyoruz bugün, değil mi?
Evet, kesinlikle iyi ki dinledim. Ya benim durumda olan anneler varsa doktorlarına kesinlikle güvensinler. Önce bunu tavsiye edebilirim. Bir de şunu söyleyeyim, yani bebeğinizin bir yudum süt içtiğini görünce o mutluluk, emin olun bütün çektiğiniz üzüntüye değiyor. Kesinlikle annelere tavsiyem, üzülmeyin. Bu süreç geçecek. Onun bir gülüşü, <laughs> onun bir bakışı, her şeye değeceğini biliyorsunuz. Biliyorum çok zor bir süreç ama yalnız değilsiniz.
Evet, milyonlarca böyle insanlar var hayatımızda. Şimdi gelelim mucizemizin nasıl bizim için mucize olduğuna. Bunu nerede fark ettiniz?
Şöyle söyleyeyim, ilk Balıkesir'de doğum yaptığımda bebeğimi yanıma vermediler. Yoğun bakıma alındı. Bazı günler kötü haberlerini alıyorum. İyiye gitmediğini öğreniyorum. Ellerimi açıp dedim ki, çok ağladım. Yani önce onu söyleyeyim, çok ağladım ve sürekli sorguladım. Sonra dedim ki, Allah'ım benim burada olmamın bir hikmeti var. Ben bilmiyorum ama ne olur hayra çevir. Tabii bunun cevabını ne zaman aldığımı soruyorsanız 2 yıl sonra aldım. Bir gün ailemle birlikte, mucizemle birlikte evin içinde otururken televizyonda bir haber duydum. Yeni doğan çetesi skandalı. Ve bilin bakalım orada ne var?
Evet. Evet.
Benim doğum yapacağım hastane.
İşte.
O zaman ellerimi açıp tekrar dedim ki Allah'ım meğersem hikmeti buymuş. İşte o zaman gerçekten akışa bırakmayı öğrendim. Ama biraz geç oldu. <laughs> Benim için geç oldu.
Tecrübe ederek öğrenmiş olmuşsunuz ama çok güzel.
Evet.
Yani işte kafamızdaki soru işaretleri, başımıza bir şey geldiğinde yaşadığımızda bunu ben şu anda neden yaşıyorum diye düşünüyoruz. Bazen isyan edebiliyoruz. Kendimizi az önce söylediğiniz gibi çaresiz hissedebiliyoruz. Kendimizi değersiz hissedebiliyoruz yaşadığımız olaya bağlı olarak. Fakat her zaman sonuçta hayır olduğunu eskiler boşuna söylememiş. Her şerde bir hayır mutlaka vardır.
Kesinlikle.
Sizin için de bu gerçekten mucizevi olmuş. Çünkü bir değil iki kere engellenmişsiniz. Hani Balıkesir'e gitmeniz birinci şansınız olmuş. Fakat ikinci sevk istediğinizde de doktoru dinlemeniz yine sizin için ikinci bir şans olmuş. Etrafınızda peki hiç bu yeni doğan çetesiyle mağdur olan bir tanıdığınız var mıydı?
Aslında şöyle bahsedeyim Asuman Hanım. Sonradan öğrendim ben bunu. Bebeğimi alıp eve geldiğimde tabii bu yani aradan 2 yıl geçti. Skandallar çıktı meydana. O esnada annemin bir komşusu vardı. İkinci bebeği dünyaya geldi. Reyap Hastanesi'nde yatıyordu. Bebek 2 ay boyunca yoğun bakımda kaldı. Yani bildiğim kadarıyla aslında çok ciddi bir şey de yoktu. Kadının da bebeğin de gayet iyiydi. Fakat 2 ay boyunca yoğun bakımda tutmuşlar. 2 ayda tabii bu süre içerisinde kadıncağız evini satmış. Maalesef tüm varlıklarını satmışlar.
Maddi manevi büyük mağduriyet.
Maddi, manevi tamamen çökmüş durumdaydılar. Ama 2 ay sonrasında bir haber aldılar ki bebeğiniz vefat etti. Yani kadın şu anda kesinlikle bebek kelimesini dahi duymak istemiyor. Yani bizzat evet annem anlattı ve ben şahit oldum bu duruma.
Evet, evet. Siz şanslı olan gruptansınız.
Çok.
Mucizenizle birlikte ve diğer çocuklarınızla birlikte sizlere uzun ve mutlu, huzurlu hayatlar diliyorum. Bu yaşadığınız anınızı bizimle paylaştığınız için de ayrıca size teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.